Sizlerle Minecraft'ın ilk bölümüyle karşınızdayız. Yorum ve isteklerinize bağlı olacak Minecraft serisi. Şimdi hemen şöyle odunlarımızı kıralım. Neydi, video bir 10 dakikalık falan olacak. Evimizi yapacağız. Yakında PB Berkay'la bir video gelecek. Şahin Yılmaz'la da vlog çekeceğiz. Ben yeni açtım zaten kanalı. Şöyle hemen şunları kıralım. Ve evimizi yapmaya başlayalım. Şöyle. Videoya başlamadan önce 3 tane şey topladım. 4 tane yün topladım. Koyunlardan da zaten 6 tane et çıkmış. Tavuk topladım. 3 tane. 3 tane kestim. Tavuk. Hemen şunları şöyle kıralım. 10 tane oldu. Hemen şöyle şunları da kıralım. Şunu da alalım. Hemen bakın orada da bir tane tavuk var. Onu da gidelim keselim. Orada da inekler var. Çok iyi, çok iyi. Şöyle şunu. Öl lan. Öl lan. Gel buraya. Gel. Öldü. Tamamdır. Puanlarını da toplayalım. Şöyle hemen gidelim. Şu ağaçları da keselim hemen. Video neydi? 10 dakikalık olacak söylediğim gibi. Çok Minecraft oynarsak içimizi sıkıyor yani. Çok oynamamak gerekiyor Minecraft'ı. İçimizi sıkıyor. Ben sevmiyorum oynamayı çok. Şöyle kıralım. Şöyle. Yakında PB Berkay'la yeni video gelecek. Kendimizi tanıtacağız. Ekipmanlarımızı falan tanıtabilirsek tanıtacağız. Öyle. Şöyle kıralım şunları. Şahin'le gelecek. Birlikte Minecraft oynayacağız. Eren gelecek. Herkes gelecek. Hemen şöyle. Bakayım. Nereye evimizi yapabiliriz? Buraya evimizi yaparız tam. Şu arka alanı. Hem neydi? Hayvanlar da hep burada var. Bir sürü hayvan var. Hemen şöyle kıralım. 2 dakika olmuş. Tam 2 dakika olmuş. Şunlar yetişmiyor mu? Yetişiyor. Hadi kıralım. Şöyle. Yetişmiyor. Yetişiyor.
Bir iki hafta sonra bilgisayar videoları çekeceğim. Bilgisayardan videolar çekeceğim. Zula çekeceğim, Wolf Team çekeceğim. Sonra başka ne çekebilirim? Gole çekeceğim. Counter çekeceğim. Tabii sizin isteklerinize bağlı ne çekeceğim. En çok istenen oyunu çekeceğim yani. Ama ilk başta şey çekeceğim. Wolf Team. Sonra da Counter, sonra Zula. Böyle arkadaşlar. 31 tane oldu. Tamam. Şöyle hemen şunları dönüştürelim. Hemen hadi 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 hadi. Tamamdır. Şöyle bir tane crafting table. Hadi başlayalım evimizi yapmaya. Nereye yapacaktık evimizi? Şuralara yapacağız herhalde evimizi, bakalım. Aynen buraya yapalım evimizi arkadaşlar. Şuraya yapalım evimizi. Çabuk yapalım. Hemen yapalım. Şöyle. Şuraya bir tane koyayım. Allah be, pilim azalıyor. Pilim azaldı. Ama ben sıkıntı yok, hemen takarım. Burada. Şöyle bir tane küçük bir tane ev yapalım. Hadi bakalım, dur şurayı da biraz büyütelim. Tamam. Şimdi şöyle yap yap yap. Şurayı da şöyle. Hı. Hop. Buradan yaptık. Hadi bakalım. Hadi. Biraz tam dikdörtgen oluyor. Yine de olsun, bir şey olmaz. Hemen şöyle. Bu kadar yeter mi? 3 blok. İyi olmaz. Bir 4 blok falan yapalım. Hı. Tamamdır. Hadi bakalım. Başlayalım. Akşam oluyor. Ama şeyim var. Ne deyin ona? Yatak yapacağım. Hemen şöyle. Hadi bakalım. Hadi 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 hadi.
Heh, burada da bir 60 tane varmış. Hemen yapalım. Yap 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 yap. Arkamızda bir şey mi var? Aynen. Hemen hop. Yapıyoruz. Acaba yeter mi ya üstünü kapatmaya? Üstünü kapatmadan yatıversem mi acaba? Dur hemen şuraya bir crafting table'ımızı katalım. Yatak. Bir tane yatağımızı yapalım. Şuraya da katalım.
Berke abi ne yap?
Hop, şuraya da yatağımızı katalım. Özür dilerim, o da neydi? Kuzenim girdi.
Berke abi şurada dur. 95 dakikada.
Su getiriyor bana kardeşim. Çok seviyorum ya kendisini.
Berke abi ne oynuyor?
Minecraft oynuyorum.
Bakayım.
Hadi şimdi sus, tamam mı İnci?
Hı hı.
Tamam. Şurayı da kıralım. Tam 1 dakika olmuş. Bir 2-3 dakika daha oynayalım. Ana evet, sabah oldu, ben uyumuştum. Ne çabuk sabah oldu diyecektim ben de arkadaşlar ya. Şöyle hemen şunları da şey yapalım. Ev bittikten sonra videoyu da bitiririm arkadaşlar burada. Hemen şöyle.
O video değil ki.
İnci sus da video çekeyim, tamam mı İnci?
Hı hı.
Böyle oldu. Ev bitsin. Videoyu kapatayım arkadaşlar ben. Başka odun nerede var? Heh, şurada. Bu buraya neydi? Eşekler de gelmiş. Ben bunları evcilleştirdim. İyi. Ama biz o eve kapı yapmayı unuttuk. Açalım. Balta da yapmayı unuttuk. Hemen şuradan bir balta yapıverelim. Bir tane daha crafting table. Bir tane crafting table. Şuraya katalım. Hemen şöyle arkadaşlar. Heh, tamam. Şöyle 2-3 tane daha bir odun kırayım. Hadi bakalım. 8 dakika olmuş şimdiden. Biraz da oynayalım arkadaşlar. Evimiz bitsin. O zaman videoyu bitirelim. Beğenirseniz Minecraft'a devam edeceğim. Hemen şuraya. Tamamdır. Kıralım. Hop, şunları da kıralım arkadaşlar hemen. Hızlı hızlı. Ev bitsin. Video bitsin arkadaşlar. Hemen kıralım, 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 kıralım. Kıralım. Kırdık. Tamamdır. Kır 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 kır. Hop. Tamam.
Hemen kıralım. <sighs> Eşekler şey yapıyor. O sesler çıkarıyor öyle. Aa, iyi. Gel lan buraya. Öldürmesem mi şu acaba? Yazık. Boşver, öldürmeyeceğim hayvanlar. Büyüsünler.
Niye belki büyüsünler ki?
Büyüsünler. Onların da canı var. Aa, elma düşmüş şuraya. Elmayı da alalım. Ve başlayalım.
Kapıya bassana belki abi.
Tamam. Tamamdır. Bir 64 daha yapmak şunu da kıralım. Hemen kıralım. Şöyle. Hemen kır kır. Şuradan bunu dur bakalım, evini sayalım. 6. 1, 2, 3. Tam şuradan. Şuradan kıralım. Ama bura 2 oldu oraya. O zaman 2 kapalı yaparız biz de evimize. 2 kapılı bir ev. Hı, tamamdır. O bir sürü de odun geldi. Tamam. Şöyle. Hemen şunları kıralım. Açlığımız da çok oluyor. Ben bir fırın yaparım. Video dışında. Ya da videoda yaparım. Öbür bölümde her şeyi yaparım. Sonra maden işçiliğini falan. Maden işçiliği yaparım. Şu, bu neymiş? Heh. Siyah yün. Alalım. 6 tane yapmışız. Hemen şuraya. Dur. Acaba yerleri şöyle kaplasam mı? Bir önce bir şuraları şey yapayım. Ah, yanlışlıkla değdim arkadaşlar, özür dilerim. Tamam. Şöyle. Kırdık. Buraya da katalım. Buraya da, buraya da, buraya da. Buraya da. Sanırım bu da yetmeyecek.
Bak etti.
Yetti. Yanımda kardeşim var. Özür dilerim kardeşimin seslerinden. Tamamdır. Burada videomuzu bitirelim arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.